Evet, değerli Türk halkı, öğretmenlerimiz, saygıdeğer basın mensupları, eğitim paydaşları. Bugün burada Öğretmenlik Meslek Kanunu ve Öğretmenlik Kariyer Basamakları Yönetmeliği'nin çağdaş eğitime, Milli Eğitim Bakanlığı kuruluş hedeflerine uygun hale getirilmesi, ayrıca kanuna bağlı olarak yapılacak olan öğretmenlik kariyer basamakları sınavlarının iptal edilmesi talebiyle öğretmenlerimizin sesi olmak amaçlı sizlerin karşısına çıktım. Öğretmenlik Meslek Kanunu ve akabinde uygulamaya konulan Öğretmenlik Kariyer Basamakları Yönetmeliği bir fiyaskodur. Öğretmen tepkilidir. Geçtiğimiz 14 Şubat'ta resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Öğretmenlik Meslek Kanunu ve akabinde uygulanan Öğretmenlik Kariyer Basamakları Yönetmeliği tam bir hayal kırıklığıdır. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda diğer meslek kanunlarında olduğu gibi mesleğin tanımı, yetkinlik ve yeterlilikleri, özlük haklarının güvencesi net olarak ifade edilmemiştir. Hatta hiçbir şekilde diğer meslek kanunları gibi meslek kanununa uygun meslek tanımı yapılmamıştır. Kanunda öğretmenlerin meslek ehliyetlerinin sınırlarını belirleyecek, çalışma koşulları, atama, yer değiştirme ve emeklilik usullerini tayin edecek meslek etiği, mobbing ve şiddet gibi konularda öğretmeni koruyacak en küçük bir ibare bulunmamaktadır. Bunun yanında öğrencilerimiz ve velilerimize dönük güvenceler sağlayacak tanımlamaların hiçbiri meslek kanununda yoktur. Kanunun içi bomboştur. Tamamen aday öğretmenlik süreci ve kariyer basamakları sınavına dönük iki ibare vardır. Hali hazırda Milli Eğitim Bakanı da medyaya çıktığında, açıklamalar yaptığında kanunla ilgili öğretmenlik mesleğine dönük soruların hiçbirine cevap verememektedir. Sadece kariyer basamakları ve aday öğretmenliği anlatmaya çalışmaktadır. Öğretmenlik kanununun devlet bilgi ve bilincine, deneyimine dayalı olarak çıkması gerekirken yakışmayan bir şekilde içi boş, özensiz hazırlandığı açıkça ortadadır. 60 yıllık meslek özlemi denilirken öğretmenlerin 60 yıllık özlediği meslek kanunu bu değildir. Amaçsız, anlamsız, devlet geleneğine yakışmayan şekilde hazırlanmış bir kanun acemice bizleri hayal kırıklığına uğratmış.
Öğretmenlerin birçok sıkıntısı vardır. Hiçbirine çözüm getirmemiştir. Düşünün ki aynı okulda farklı statüde, farklı maaşlarla öğretmenler çalışmaktadır ki bu okullarda büyük huzursuzluk yaratmaktadır. Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarımızda statü ve kadro karmaşası vardır. Öğretmenler huzursuzdur, mutsuzdur. Kendini değersiz hissetmektedir. Son yaptırdığımız ve 12.100 öğretmenin katıldığı öğretmen memnuniyet anketinde Milli Eğitim Bakanlığı'na güven sadece %7'dir. Öğretmenlerde değersizlik hissi %90'larda çıkmıştır. Öğretmenlerin mutsuzluk düzeyi %84'lerdedir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda halen öğretmenlerimiz okullarda kadrolu, PİKDES, ücretli, sözleşmeli gibi 4 farklı statüde, 4 farklı maaşla çalışmaktadır. Birisi memurken birisi işçidir. Öğretmenler problem ve karmaşa içinde okullarına gitmektedir. Çalışma barışı bozulmaktadır. Talepler Milli Eğitim Bakanı tarafından duyulmamaktadır. Çözüm sağlanmamaktadır. Bir meslek grubunda aynı binada aynı işi yapan 4 farklı statü ve kadro olur mu? Bizde maalesef bu vardır. Öğretmen meslek kanununda yine birçok bakanlıkta, Diyanet İşleri'nde, Aile Bakanlığı'nda, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde öğretmenler çalışmaktadır. Meslek kanununda bunlar da göz ardı edilmiştir. Oysa ki öğretmen meslek kanunu tüm bakanlıklarda çalışan öğretmenler de kapsaması gerekirken maalesef kapsanmamıştır. Öğretmenlik meslek kanunu bu haliyle öğretmeni yasal ve sosyal statüde yalnız bırakmıştır. Bu kanunun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yeniden gözden geçirilip revize edilmesi talebimizdir. Kariyer basamaklar sistemi kaldırılmalıdır. Öğretmen yetkinlik ve yeterlilikleri, etik ilkelerinin belirlenmesi şarttır. Tüm paydaşlarla, sendikalarla, eğitim dernekleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla istişare yapılarak, çalıştaylar yapılarak kanunun hem öğrencilere, velilere, halkımıza hem de öğretmenlere dönük olarak çağdaş hale getirilmelidir. Öğretmenlik Meslek Kanunu maalesef kamu yararına değil. Kanun merkezli tartışmaların odağında yer alan kariyer basamakları sistemi, kamu yararı gözetmeyen bir sistem olduğu açıktır. Öğretmenlik kariyer basamakları sınav şartına dayanması hak ve mahrumiyet yaratacak. Okullarda çalışma barışını daha da bozacak.
Okul idaresi öğretmen ve velileriyle karşı karşıya gelecek. Aynı okulda, aynı sınıfa, aynı görev için giren öğretmenin birisi baş öğretmen, birisi ücretli, birisi de kötü öğretmen mi olacak? Okul müdürü normal öğretmenken baş öğretmen sınıfa girecektir. Hangisi daha kariyerlidir? Hangisinin statüsü yüksektir? Evet, diğer kurumlarda da uzmanlık sınavı vardır. Bizde de müdür yardımcılığı sınavı vardır. Müfettişlik sınavı vardır. Şube müdürlüğü sınavı vardır. Öğretmenler bunlara karşı çıkmamaktadır. Çünkü o sınavlarla görev değişimi vardır. Statü değişimi vardır. Ancak öğretmen kariyer sınavıyla öğretmene verebilecekleri sadece 1000 TL'dir. 1000 TL için 600 bin öğretmeni sınava sokmaktadırlar. Ve bunu sınavın öğretmenlerde karşılık bulduğu gibi Cumhurbaşkanımızın, Milli Eğitim Bakanı'nın cümleleri vardır. Öğretmen mağdurdur, maaşları düşüktür. 1000 TL için sınava girerken en büyük tepkiyi sınava giren öğretmenler vermektedir. Yarın bir gün maaşlara bu arkadaşlar sınav kazandığında 1000 TL eklendiğinde diğer 750 bin öğretmen, sınava giremeyen öğretmen bu parayı alamayacaktır. Bunların hakkı nedir? Evet. Verilecek 1000 TL öğretmene verilecek 1000 TL için sınava sokularak yaz tatilinde 2 ayları kanuna aykırı. Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı kendi kanununa reddetmektedir. Devletin kanununu yok saymaktadır. Öğretmeni 2 ay zorla eğitimi almıştır. Günlük 4 saat ve bu eğitimde Pointer'dan PDF okuyarak almıştır. Ve içerisinde öğretmenlik değerini, öğretmenlik mesleği deneyimini yükseltecek doğru dürüst konu da yoktur. Akademisyenlerin tezlerinin anlatıldığı bir eğitim olmuştur. Öğretmen bu nedenle eğitime inancı da kalmamıştır. Yine yaptırdığımız ankette Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu sınavına güven %80 düzeyinde düşüktür. Ve bu sınavlara en büyük tepkiyi de yine sınava giren öğretmenler yapmaktadır. Bunun yanında öğretmenler sınavdan korkuyor da mı reddediyor gibi söylemlerle bir takım medya ve bakan ifadeleri gerçek dışıdır. Öğretmenlere sınav kolay denmiştir. Akabinde bakanlık örnek sorular yayınlamıştır. Öğretmenlerimizin psikolojisinden, aylardır söyleminden, tepkisinden Maalesef Milli Eğitim Bakanı ve bakanlık anlayamamıştır. Ne istediklerinin farkında değildir. Çünkü öğretmenlik psikolojisini öğretmen olmayan mühendis bakan anlayamamaktadır. Empati kuramamaktadır. İletişim kuramamaktadır. Öğretmenlerimize 500 sayfa PDF dağıtarak öğretmenlik becerileri geliştirilmez. Öğretmenlik uygulamalı bir meslektir. Öğretmenlik deneyimle geliştirilecek bir meslektir. Soruyorum. 614 bin kişi sınava girdi ve ölçtüğünüzü söylüyorsunuz. Geriye kalan 750 bin öğretmeni neden ölçmediniz? Bunların ölçümüne gerek yok muydu? 1000 lira, 2000 lira maaş vereceksiniz. Bu maaşın deneyime dayalı 10 yılı dolduran öğretmenle 20 yılı dolduran öğretmene verilmesi gerekir. Aslında öğretmen maaşları şu anda yeni başlayan bir öğretmenin maaşı açlık sınırının 7 bin lira altındadır. Öğretmen ev kirasını ödeyemez haldedir. Evet, burada bir başka konu. Bakan Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen bırakmamıştır. Maalesef Milli Eğitim Bakanı kendisi de öğretmen değildir. Milli Eğitim Bakan yardımcılarının tamamı öğretmen değildir. Genel müdürler öğretmen değildir. Daire başkanları öğretmen değildir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlik dışında farklı meslekler yönetmeye başlamıştır. Ve bakan MEB'de öğretmen kökenli kimseyi bırakmamıştır. Maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'nın en son kariyer basamaklarda dahil, formasyon dahil birçok konuda sınıfta kalmış, Milli Eğitim tarihinin en kötü bakanlık profilini çizmekte, öğretmenler arasında Milli Eğitim Bakanları içinde en düşük beğeni ve inandırıcılığa sahip bakan olmuştur. Sayın Özer hayali projeler anlatarak gerçek sorunları gizlemektedir. Bakan gerçek dışı projelerle medyaya hayal satmaktadır. Cumhurbaşkanı ve hükümete bunları başarı gibi göstermektedir. Oysa ki sahadaki gerçekler farklıdır. Ve Sayın Bakan her ne kadar duymazdan ve görmezden gelse de sahadan büyük bir tepki vardır. Öğretmenlerimizden tepki büyüktür. Yetkili iki sendika hükümet tarafında olduğu için susmaktadır. Ancak bunların karşılığının olmadığı aylardır öğretmenlerin büyük tepkisiyle ortaya çıkmıştır. Bu sendikaların üyeleri dahi bakana ve uygulamalarına, kariyer basamaklarına isyan etmektedir.
Bizler öğretmenlik mesleğinin tanımlandığı, sınırlarının çizilmediği, öğretmenlerin itibarını sosyal ve yasal statüde zenginleştirmeyen, öğretmen özlük haklarından bir haber, öğretmenlik meslek yasası hiçbir yönüyle bizlerin taleplerini karşılamamıştır. Öyleyse soruyoruz burada, öğretmenlik meslek yasası öğretmenler tarafından beğenilmemiştir, karşılık bulmamıştır, eğitim sistemine uygun görülmemiştir. O halde bu kanun kimin için yazılmıştır? Bu sorumuzu soruyoruz. Bu kanun kimin için yazılmıştır? Ve talebimizi tekrarlıyoruz. Meslek yasası çağdaş eğitime uygun, milli eğitim hedeflerine uygun olmalıdır, düzenlenmelidir. Bunun yanında kariyer sınavları kaldırılmalıdır. Öğretmenlere kadrolar verilmelidir. Atamalar yapılmalıdır ve özellikle işçi statüsündeki, sözleşmeli statüsündeki tüm öğretmenlerimiz kadroya geçirilmelidir. Teşekkür ederim.